Tuğba, neden bu kadar mutlusun?
Bak.
Ne o?
Tost makinesi işte.
Aa, artık her sabah tost yersin.
Ama bir şey diyeceğim. Ben her sabah ne istiyorum biliyor musun bundan?
Ne istiyorsun?
Hani böyle ilk önce böyle bir tane çizgili böyle bir tane kara tost yap. Bir tane.
Açalım mı beraber?
Evet, açalım, çok güzel.
Tamam, buraya getirelim. Buraya getir anneciğim.
Getiriyorum. Çok güzelmiş. Alamıyorum anne.
Bir dakika bırak. Bir yere koyalım.
Açabilir miyiz ki sanki? Arkadaşlar şuna bakın. Nasıl bir şey anlamıyorum. Anne içini açabilir miyim?
Evet, açabilirsin.
Nasıl açılıyor?
Kaldırıyorsun.
Bunu nasıl çıkaracağız? Anne burada ne yazıyor?
O garanti belgesi anneciğim.
Yani
Tuğba'nın çok istediği tost makinesi geldi.
anne bir şey
Buradan ayarlanıyor anneciğim. Ona göre burada sana sabahları tost yapacağız.
Anne bir şey diyeceğim. Biraz, biraz. Ay, çok sevindim ya. Anne bir şey değil mi?
Tamam, söyle bakalım.
Bak burayı dondursam bile sıcak olur mu?
Hayır, fişini çektiğimiz an soğuyor.
Oh, çok güzel. Çıkartabiliyor muyuz?
Yok, sabah ne yapacağız?
Anne bana nasıl yap biliyor musun?
Tost yapacağız.
Ama bir şey diyeceğim. Bunu bana sadece sucuklu yap. Neden biliyor musun? Çünkü ben peyniri sevmiyorum.
Neden? Tamam, şimdi bunu toplayalım. Hadi bay bay yap anneciğim.
Bay bay.